Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen Çetinok. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, deneyimiz şöyle. Bu pipeti e, ağzımı kullanmadan şu bardağa taşı suyu, e, buradaki suyu oraya taşıyacağım. Pipeti kullanarak ama ağzımı hiç kullanmayacağım. Ee, isterseniz başlayalım. Gördüğünüz gibi. Evet, e, deneyimin sırrı şu. E, aslında açık hava basıncı. Şimdi ben böyle yapınca hava hava içeriye girmek istiyor. Buradan girmeye çalışıyor ve suyu itekliyor. Ama ben parmağımı açınca zaten hava buradan girmiş oluyor. Yani deneyimiz sırrı açık hava basıncı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.